Selam millet. Bugün otomatik vitesli arabalarla ilgili efsane bilgilerle geldim. Hani şu basagit dedikleri arabalar var ya. İşte onları kullanırken fark etmeden yaptığınız hatalar, arabanın size dayı ben gidiyorum demesine sebep olabilir. Hazırsanız emniyet kemerlerinizi takın, vitesi D'ye alın ve bu bilgi yolculuğuna başlayalım. Birinci otomatik vitesi boşta bırakmak. Arabayı kırmızı ışıkta N'ye alıp bekleyenler var ya. Sanıyor ki şanzıman, oh be, rahatladım. Ama hayır. Bu otomatik şanzımanlar sürekli ya sürüşte ya parkta olmaktan hoşlanır. Boşta uzun süre beklemek, ileride sana şanzıman masrafı olarak döner. İkinci aracı tam durdurmadan P'ye almak. Bazı sabırsız dostlar, daha araba durmadan vitesi P'ye alıyor. Yani düşün, sen koşarken biri seni durdurup otur diyor. Olur mu? Bu hareket, şanzımanın içindeki kilitleme piminin kırılmasına sebep olur. Araba sabah seni işe değil, sanayiye götürür. Üçüncü manuel gibi kullanma hataları. Otomatik arabada sol ayak devre dışıdır. Ama bazı insanlar direksiyona oturur oturmaz sol ayağıyla frene abanır. Sonuç? Araba dur ben sana ne yaptım der gibi durur. Unutma, tek ayak. Sağ ayak kraldır burada. O arada hala abone olmadıysan, vites kolu bile seni bekliyor. Abone ol, yorum yaz, bir de beğen tuşuna basarsan vites D'ye geçer gibi içerik üretmeye devam ederim. Dördüncü rampa kalkışında yanlış vites kullanımı. Rampadayken D'ye basıp yokuş yukarı çıkmaya çalışmak, araba için stresli bir ilişki gibi. Eğer hill holder yoksa, aracı R'ye alıp sonra tekrar D'ye alıp gazı köklemek, arabanın psikolojisini bozar. Çözüm, frene bas, bekle, sonra D'ye al, sakince kalk. Beşinci yağ kontrolü ve bakım. Otomatik şanzıman yağı, bu sistemin kalbidir. Ama çoğu kişi bakmayı unutuyor. Şanzıman yağı eksik olursa, araba sana öyle bir titreşim yapar ki sanırsın telefon titriyor. üç yılda bir veya altmış bin kilometrede değiştir. Altıncı ani gaza basma kickdown. Bazıları D'ye alıp Formula bir pilotu gibi gazı köklüyor. Araba bir anda ne oluyoruz deyip vites küçültüp zıplıyor. Bu da yakıt tüketimi, şanzıman ömrü için felaket. Kickdown'u sadece gerektiğinde kullan. Otomatik araba, ben konforum der. Ama sen ona kötü davranırsan o da sana, haydi çekici çağır bakalım der. Yedinci vites arası geçişlerde bekleme. R'den D'ye ya da tersi geçişlerde hemen gaz verme. Bir saniyecik beklesen var ya. Şanzıman sana ömürlük dost olur. İşte dostlar, otomatik vitesli arabada dikkat etmen gereken yedi önemli kural. Eğer bunlara dikkat edersen, araban da seni sever, cüzdanın da seni sever. Beğendiysen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara da benim arabam bana küstü yazanları bekliyorum. Görüşürüz, vitesi P'ye aldım, ben kaçtım.